Bayern Münih'te 11 yaşından beri forma giyen Thomas Müller, sezon sonunda takımdan ayrılmaya hazırlanıyor. Fenerbahçe, Edin Dzeko ve Dusan Tadic'in olası ayrılışları nedeniyle onu takımın yeni lideri yapmakla ilgileniyor. Fenerbahçe'nin 35 yaşındaki forvete 1+1 yıllık sözleşme teklif ettiği bildiriliyor. Sportif direktör Max Eberl, Müller'in ayrılığının tamamen sportif nedenlerle olduğunu ve maaşıyla ilgili olmadığını belirtti. Müller, geleceğine karar vermeden önce sezon sonuna kadar Bayern Münih'in başarısına odaklanacak. Fiorentina, Edin Dzeko'nun Fenerbahçe'deki sözleşme durumunu yakından takip ediyor. İstanbul Kulübü'yle olan sözleşmesi önümüzdeki Haziran ayında sona erecek. Mart 2026'da 40 yaşına girecek olan Dzeko, emekliliği düşünmüyor ve tüm müsabakalarda 46 maça çıktı. Fenerbahçe ile olan sözleşme yenilenmezse Fiorentina onu satın almakla ilgilenecek. Fiorentina, Dzeko ile ilgilenen tek İtalyan kulübü değil, diğer iki İtalyan kulübü de sözleşme durumunu yakından takip ediyor. Şu anda Galatasaray'dan Werder Bremen'e kiralık olarak transfer edilen Derrick Köhn, Udinese için ilgi çekici bir oyuncu. Werder Bremen tarafından 5 milyon euro satın alınması pek olası değil. Köhn, Alman Gana kökenli bir sol bek, 22 maça çıktı, 2 gol attı ve 2 asist yaptı. Galatasaray ile sözleşmesinde bir sezon daha var. Pozzo ailesi yönetimindeki Udinese'nin scout ekibi 2025-26 sezonu için aktif olarak yeni yetenekler arıyor ve Köhn, teknik direktör Kosta Runjaic yönetiminde kadrolarını güçlendirmek için düşündükleri isimler arasında. Beşiktaş, defansif orta saha pozisyonu için Spezia'dan 24 yaşındaki Salvatore Esposito'yu gözüne kestirdi. Transfer, kış transfer döneminde düşünülmüş olsa da transferin sezon sonunda tamamlanması planlanıyor. 7 milyon euro piyasa değerine sahip olan Esposito'nun Spezia ile 2027'ye kadar sözleşmesi bulunuyor. Beşiktaş, sezon sonunda Ersin Destanoğlu'nun yerine Gaziantep'in kalecisi Burak Bozan'ı getirmeyi planlıyor. 24 yaşındaki Bozan'ın 30 Haziran 2026'ya kadar sözleşmesi bulunuyor. Transferin makul bir maliyetle tamamlanması ve oyuncunun tarafında herhangi bir sorun yaşanmaması bekleniyor. Mevcut piyasa değeri 275 bin euro. 2000 doğumlu Avusturya vatandaşı Türk orta saha oyuncusu Melih İbrahimoğlu şu anda Konyaspor'da oynuyor. Udinese onunla ilgileniyor. Mevcut piyasa değeri 550 bin euro.